Tam böyle işte.
Böyle mi direkt?
Hı hı.
Okey, o zaman ilk bundan açıyorum Thomas bak.
Ama e, dediğimi şey yapma. Unutma. Polis öne gelirse bırakıyorsun şeyi arabalara.
Tamam, sen üstünde dur.
Bekle.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Aa, eğer ki inen kişileri, inen güvenlikleri biz indiğini farkına varamazsak sana kalacak hepsi.
Aynen.
Sıkıntı yok, o zaman hallederim ben ya.
Okey.
Başlıyorum o zaman.
Bekle.
Başla başla.
Mert direkt buradan giriş yok ederiz ya.
Tomris hazır verince başlıyorum.
Tamam başla başla. Ha. Ben buradan görmeyeceğim ama. Kenara gideceğim.
Okey, açıyorum kapıyı.
Açılmaya yakın haber ver.
Okey, vereceğim.
Önce ön kapıdakilere vuracağım. Ön kapıdakine.
Arka tarafı vur önce. Önce arka tarafı.
Aslında biri inebilir ya.
Ben buradan belki denerim arkayı.
Okey.
Da o taraftakini göremiyorum.
Arkayı Tomris yarıdan fazla oldu.
O tarafı göremiyorum.
Tomris arkadakilerine vurmayı dene.
Bence de sen arkayı dene ya. Arkadan iki kişi inecekler.
Arka, arka, arkadaki kişi var çünkü.
Temiziz şu ana kadar. Burger Shot tarafına bakacağım direkt.
Dikkat edin.
Sıkayım mı direkt gelirlerse?
Sık sık sık.
Geldi bir araç.
Açıldı, açıldı, açılıyor.
Hazır mı? Tamam.
Arkadan sıktı galiba. Sağ tarafı.
Topluyorum.
Arkayı gördün değil mi? Aynen. Tamam.
Gördüm gördüm.
Arka taraftalar. E, kiremit.
Dikkat edin.
Tam kiremite gözükmüyoruz ya.
Kiremitin alt tarafı. Yanınızdan geçti. Mavi, kırmızı, şey pembe.
Gördüm.
Arkaya geçme, arkaya geçme. Buraya bak. Geliyor galiba.
Sana indirmeyeyim bir anda silah, ondan korkuyorum. Çok dikkatli orada.
Durdu burada.
Direkt alt. Bir tane daha geldi. Sahilde direkt.
Hepsi arkaya geçti sahile.
Bir tanesi bayağı arkada bak, görüyor musun? Önümüz.
O da arkaya doğru.
Araya doğru girdi bak bir tanesi. Önümüzde ara.
Tam bakıyorum.
Öne de bakın da arada.
İndi indi aradakiler indi.
Gelirse şey yapın.
Neredeler?
İki, üç araç var orada. Bir tane şerif aracı gördüm.
Ne tarafta?
Şerif aracından indi bir ara binmiştir geri bir.
Aa, bizim önümüzde bir ara var orası ya. Kırmızı şey.
Okey.
Yön versene, yön versene.
Okey.
Çatıda çatıda çatıda. Hava filtresinde. Güney. Vine yazan çatı var ya Deniz.
Arada öne de bakın.
Vine yazan çatıda hava filtresinde.
Önümüz mü direkt?
Evet evet.
Bir araç geliyor bak.
Şu bak en uzak. Oraya birkaç kişi daha gidiyor.
Ha, bana deniyorlar.
Atladı araya atladı.
Ee, benim yakınımda araç da oldu. Polis bana bakman lazım.
Nerede? Ha.
Arada durdu. Arada arada.
Darlamanız lazım. Bana gelen aracı darlamanız lazım şu an.
Sana değil arada.
Lastiği yok onun.
Devam edin o zaman.
Mermi dolduracağım. Azıcık zaman verin. Ara tarafından bayağı yağdırıyorlar.
Olmazsa birini aç yukarı gel. Birini aç yukarı gel. Olmazsa.
Ya iyiyim şu an.
Ufak bir maydanoz içeceğim. Bir saniye.
Öne de bakın arada.
Diğer araca geçiyorum.
Bekle istiyorsan diğer araç için.
Bekleyeyim mi? Emin misin?
Hmm, gel istiyorsan yukarı.
Güvendeysen bekle.
Önde. Direkt Mustafa'nın ön tarafı.
Nerede?
Bank Truck'ın orada yerde. Oraya vuralım abi. Kaçtı yine.
Tamam yukarı çıkalım bir hep beraber.
Lastiği yok.
Ya bence diğerini de soyabiliriz bak şu an.
Dene istiyorsan dene. Sana kalmış.
Dene dene.
Açarız açarız.
Uzakta. Bayağı ekip uzakta şu an.
Sıkıntı yok ya. Bizimkiler yukarıdan darlıyor.
Yakına da araçla giriyorlar. Ben size bakıyorum direkt.
Açıyorum diğerini de.
Aç. Mavi pembenin arasına girmiş olabilirler birkaç tanesi. Abi oraya doğru gitti çünkü.
Helikopter var mı? Beni dinle. Helikopter var mı?
Görmedim şu an.
Şu an ben de görmedim.
Hayır.
Tamam. Ee, şey tarafına bakın.
Aa, mavi mavi şey e, kırmızının arkasındaki iki kişi çatı çıktı.
Maviye mi?
Bekle mermi dolduruyor.
Arka arkası onun arka çatısı.
Tamam.
Tomris bana bakman lazım. Ön, ön tarafa baksan yeter.
Tamam sen şey olduğu zaman söyle bana.
Tam da bir şey gelirse şu an kapıyı açtığım için bir şey yapamam.
Yelek giyeceğim.
Tamam ben direkt üstündeyim.
Mermim gitmiyor oraya sanırım.
Yarıdan fazla oldu. Yarıdan fazla oldu. Ben
Yani bilmiyorum.
Tamam yakınken söyle. Maviye baksanıza ben şeyleri vuracağım güvenliklere.
Mavinin yan tarafında, sahil tarafında araç var. Size bakıp bak.
Benim mermim gitmiyor oraya. Onlarınki geliyor ama bana.
açılmak üzere.
Benim de gitmiyor mermim. Kötü olan o.
Tamam. Bakıyorum arabaya.
Açılıyor. Açıldı.
Tam uzaklaş.
Bekle. Sıf bir saniye.
Ben sizin ön tarafınızı koruyacağım ya. Bak görüyor musun? Mavi pembeye doğru arkasında, hemen arkasındaki dön orada. Silahım var. Şakar.
Yelek değiştiriyorum. Doğu tarafından geliyorlar bak. Öne geliyor. Gelmedi, arkaya döndü.
Çok uzaktan dönüyor. Pide aracı önünüze gel. Köprü tarafında altta.
Tamam devam et sen. Bakıyorum köprüye.
Arkaya kiremit.
Kiremit var mı şu an?
Önüne geçiyor ya, önüne doğru. Yanınızda e, güneybatı tarafı sahil. Yeşil mavi.
Bakıyorum.
Buna çıkmaya çalışacaklar ya.
Durdu arkada sahil tarafında.
Kiremit önünde.
Mustafa sen, sen senlik şey yok.
Bu ara sokağın orada biri var. Çok az bir yeri gözüküyor. Ona hiçbir şey yapamıyorum.
Bisikletli biri var önünde ama.
Sık abi sık.
Niye sıksın oğlum sivile?
Oğlum bu.
Bilim amına koyayım.
Invention'ın içine doğru gitti bir araba.
Adam önümüzde duruyor.
Nerede önümüzde?
Girişte bank truckları olduğu yerde önünde indi şu an.
Bisikletli mi?
Evet.
Sık abi.
Ona değil de etrafına sık uzaklaşsın.
Ona değil, etrafına aynen.
Ona sıktım yanlışlıkla. Durmaması gerektiği bölgede duruyor.
Yok abi, onu nasıl ateş edeceğiz bilmiyorum.
Nereden sıkıyor oğlum? O ne?
İki tane bina var yani bu Vine yazan. O ikisinin arasında alçak bir çatı var.
Kafasını gördüm herif.
Oradan sadece kafası gözüküyor adamın. Hiçbir şey yapamayız oraya.
Mustafa toplasın koruyalım sonra hep beraber çatıdan devam ederiz.
Orayı, orayı, oraya hiç göstermeden çatışmayı deneyebilirsiniz.
Yani.
Ama
Ona göstermemiz
Durum ne sizde bu
burada yani
gerekiyor araba.
arada? Ne durumdasınız?
düşürmeden ben koşturuyorum şu an sağa sola. Kimse görmüyorum.
Okey. Arka kiremit tarafı önünden geçecek.
Mor bir araç var. Arkaya bakayım ben. Heli yok, ki- kiremite çıkmamışlardır.
Ben direkt bizim bank truck'ların olduğu tarafa bakıyorum. Çünkü onlara herhangi bir basması olursa tutacağım onları.
Tamam tamam sen bak oraya.
Ne durumdasın Mustafa?
Az kaldı ya, bayağı topladım.
Ben çok farklı bir yerden bir mermi yedim ama.
Aa şeyde sahilde. Sahil tarafında.
Evet. Maydanoz içiyorum. Çok dikkatli olun. Bakamıyorum size.
Ee, maydanoz içeceğim.
Şey bu da tamam, yukarı çıkıyorum.
Sizin binanızın yan tarafında falan galiba bunlar.
Tamam gel yukarı gel.
Görünmüyor.
Çıkamadım.
Hızlı gel yukarı ben maydanoz içeceğim.
Bu sahil tarafında.
Tepeye çıkın komple.
Okey, direkt merdivenden yukarı çıkalım. Kiremitte biri var mıydı?
Kiremit yok.
Daha demin bizde M'ye sıkan, şey Mert'e sıkan aynı yerdeler.
Evet evet o ön tarafa dikkatli olun.
Görmedim bir bölgeden mermi yiyorum şu an. Daha maydanoz için.
Dikkat edin.
Çok kötüyüm çok kötüyüm yelek giyiyorum.
Okey, göstermeyelim o nereden yediyseniz.
Şu an görmedim.
O ara çok kötü anlamadım. Bandaj saracağım ben.
Mavide biri var mıydı?
Görmedim. Yoktu en son.
Tamam, ben aşağıdan çıkmaya çalışanları vuracağım.
Oğlum yemeğiniz var mı suyunuz? <laughs>
Ciddi misin?
Neredesin?
Bana versenize bir tane. Yemek su. Geliyorum.
Görüyorsun değil mi onu?
O ara gerçekten Allahu Ekber.
Oraya hiçbir şey yapamayız yani. Ve yani
Ya orayı vurmayalım bence.
çok çıkmamız lazım oraya ateş etmek için.
Orada dışında oraya bakma bile, bakma. Orada dışında başka yerlere bakıp e, en sonunda salarız orayı. Anlamsız çünkü ona bakmak.
Orada her yerimizi görüyor ya. Ben bir arkaya doğru dönüyorum.
Ben de arka dönüyorum. Senle şey Thomas'le şey orada kalsınlar. Sahil tarafına yiyebilirsin bu arada. Mustafa çok dikkatli ol. Oradaki ama bayağı
Arka taraf boş gibi.
Vurdum orayı bu arada.
vuruldum.
Sizi vuran kısmı vurdum ben de aynı. Ellerini bozdum.
Düştü mü?
Ya düşmediler de geri kaçtılar hatta. Ya yedi bir tanesi.
Oo, üşüyorum. Onun sikim aşağı düşüyordum.
Benim de maydanoz içmem gerekiyor.
Sahilde bir alçak çatıdalardı tuvalet gibi.
İyi misin sen? Bayağı sıkıyor çünkü buraya.
Ben
Ya ben iyiyim.
Batı tarafında bak tam.
maydanozdayım bu arada. Maydanozdayım ön kısımda.
Beni dinle şeyler, e, ilk yardım araçları var ya, can kurtaran.
Aha.
Onların önündeki alçak çatı.
Evet.
Orada iki kişi var.
Sağ tarafımızda çakar var. Oradan birileri var mı aralarda?
Bu ara dediğiniz neresi ben görmüyorum. Görmedim.
Boş ver sen orada kal. Araç geliyor bak Victoria.
Çok göstermeyin de.
Mermi dolduruyorum silah.
İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz.
İyiyim ben.
Bunlar ne böyle amına koyayım?
Onunla çatışma, orayla çatışma.
Siksem bir daha oraya sıkmam. Maydanozdayım bu arada.
Hiç iyi değilim ya.
Yo beni görüyor.
Nasıl değilsin?
Herifler köpek gibi vurabiliyor.
Tamam, göstermeyiz ya. Sıkıntı yok. Göstermeyin amına koyayım. Bekleyelim.
Ben hala anlamadım.
Mermileri biraz daha aç- az harcamaya çalışın.
Bende fazla var mermi.
üç tane yeleğim kaldı.
O ben hala görmedim bu arada.
Yelek sıkıntısı yaşarız.
Üç tane yeleğim mi kaldı? Niye maydanoz içmiyorsun ki?
Maydanoz içsene.
İçerim aga içerim de yani adamlar yok etti beni.
Ya sen sen iç maydanozunu ya.
Victoria var bak önümdeki arada.
Orayı bayağı bir darladım bu arada.
Burger Shot'ını orada gördüm galiba.
Yelek giyiyorum.
Bak temiz burası. Ön tarafı salma Tomris sen. Aynı yerde kal Mustafa'yla. Bir kişiyiz zaten burada.
Oğlum görmüyorum ki ben ön tarafı.
Ya bekle yine de.
Tamam sen benim yanıma gelsene.
Merdivenlere bakalım bu arada.
Merdivenlere bakıyorum da yanıma gelmen lazım Tomris.
Lan ben buradayım, öndeyim.
Oğlum oraya değil buraya gel.
Gördüm.
Nereye gördün?
Şey şey o aradakini gördüm ya.
Onlar çok iyiler oğlum.
Bak o binanın sağındaki de çıktı.
Bisikletle gezen kimse gerçekten...
Vur oğlum yeter yani. Oh, vur, vur gitsin amına koyayım.
Kafamı gördüm gibi mermi gör.
Benim mermim gitmiyor mu acaba ya?
Galiba yani boşa sıkıyorum gibi bir şey.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Olabilir, sakin ol.
Yelek giyiyorum.
Maydanoz içsene abisi.
Herifler etkilenmiyor galiba, anlamadım. Ya da mermim yetişmiyor.
Bir tanesi kanadı biraz ya.
Ben şu an hiçbirine gösterme taraftarı değilim. Bekliyorum o yüzden onu.
Ya onlar da bekler.
Beklesinler.
Çatısına çıkmış oranı, gördün mü?
Darladım onu bayağı.
Lan oha amına koyayım. Maydanoz içiyorum. Gösterme oraya, gösterme. Tomris ön girişteki merdivene baksana.
Geri çekil bekle.
Banka araçlarına oraya baksana Tomris.
Bakayım.
Kötü durumda gibi.
Tomris bak ateş ettiğim yere baksan yeter. Pek fazla gösterme.
Arkamıza bakan biri var değil mi bizden?
Ne var orada?
Arkamızda erken merdiven mi?
Evet evet.
Bakıyoruz biz Tomris'le.
Abi orayla çatışmak da mantıksız anlamadım ben bilmiyorum.
Yani şu an ön tarafta da burayla çatışmak çok mantıksız ya.
Bence şu an herhangi bir yerle çatışmak mantıksız.
Tamam bekleyelim o zaman.
Bekleyelim, ben onu bekliyorum şu an.
Sadece nereye geçtiklerine falan bir bakalım, kontrol edelim.
Tomris neredesin?
Arkada <clears throat> yani şey ön taraftayım yani.
Arkaya gitmene gerek yok helikopter gelmediği sürece.
Bir taraftayım.
Sen gel buraya.
Arkalarda bakıyorum.
Merdiven dayayıp arkamıza çıkamayacaklarına göre.
Tamam, ben tarafa bakarak bekliyorum. Helikopter gelirse haber verirsiniz. Böyle bekleyin.
Ben de öyle yapıyorum, o yüzden dedim.
Bir fikrim yok abi.
Aynı yerden baktı yine.
Ne çıktığıyla alakalı. Sempatik de.
Turkish tarafına bakacağım.
Tomris çatışma orayla. Çatışma kanka, yapma onu.
Tam başka bir yer daha var. Sadece orası yok. Ee, binanın tam çaprazında arada çatıda biri daha var. Maydanoz uçar.
Arkasından çıktı da iyi değil galiba. Polis aracı yakınımıza girdi sanki. Direkt binanın yakınlarını koruyalım ya. Gerek yok yani.
Öyle yapıyorum ya ben.
Victoria birini aldı oradan sana. Sahil tarafından birini aldı Victoria.
Bahsettiğim bisikletliği ben de gördüm galiba.
Çaprazda çaprazda gösterme. Çatıda.
Önümüz... Ha, okey.
Gösterme dedik ya.
<laughs> Neyse. O aradaki gerçekten Allahu Ekber ya.
Tamam abi, bırakın onu çatışma işte.
Evet abi bırak.
Yeter.
Evet ben onu diyorum sabahtan beri.
Lan nereden sıkıyor sana?
Bilmiyorum ki.
Bir tanesi arada, diğeri onun şey tarafında. Yani bize göre sol tarafta bir çatıda.
Tomris yanıma gelsene.
Hı, aynı yerdeyim. Solundayım direkt.
Bana az önce öyle bir uzaktan sıktılar ki maşallah.
Mustafa neredesin?
Ben banka araçlarının orada girişe bakıyorum.
Deniz sen neredesin? Ha, Deniz yok.
Deniz.
Gözü kapandı.
Nerede Deniz?
Gözü kapandı.
Tamam.
Deniz.
Lan gözü kapandı dedim ya oğlum.
Abi gözü kapandı, bir şey yok. Kendine gelir şimdi. Geliyorlar sanırım ön taraf.
Girişe bakıyorum ben.
Geldiler girişe.
Birine.
Geri döndü. Deniz'in kendine gelmesi lazım.
Tamam mı?
Ben sigara içiyorum biraz.
Biraz az. Oh. İyi Murat, sen nasılsın? Aynen Damla, şimdi ara. Efendim?
Ha, ne yapıyorsun?
Ee, iş- işim var şu an.
Ne işin var?
Önemli. Çok önemli bir işim var.
Ne?
Ya ne demek ne işim var işte.
Niye söylemiyorsun?
Şu an. Çünkü önemli bir işim var. Çok önemli hatta.
Kalbim kırıldı şu an.
Ya kırılmasın da yani işim var ama. Gerçekten önemli.
Of.
Ne oldu?
Ya tamam, bay bay.
Hı. Okey, görüşürüz.
Ortasında kimle konuşuyorsun piç?
Damla.
Allah'ın amcası.
İşim var diyorum, ne işin var diyor. Ya işim var. Aa, Özgür'ün Özgür'ün nasıl V P olmaz abi? Özgür abi çok özür diliyorum. Kılıçımı direkt verebiliyor muyum lan buradan böyle? Kılıcı nasıl vereceğim ben sana bir dakika. Bakayım. Bakayım. Baktım.
Blowjurt, Blowjurt nerede? Orada abi.
Ay,
Hı, iyi misin?
iyi.
Verdim abi. Yaz bakayım Özgür.
Okey.
Aynen öyle. Aynen abi. Gober.
Ben girişe bakıyorum yine.
Ya, o iler aradaki
Sen
Sen iyi değilsin hala Deniz. Deniz telsizi bırak Allah aşkına.
Evet Deniz.
Öne geliyor.
bakıyorum ben.
Ses var. Hemen ön tarafta ses var.
Çıkmasını mı beklesem acaba sıkmak için de yok. Tek sıkacağım.
O aradaki hala bakıyor ya buraya.
Evet, evet orayı boş ver
Orayı boş ver.
Tamam, öne bakmak için mecbur oraya gösteriyoruz ya.
gel yanıma. Bak benim yanıma gelirsen şu an ön tarafı çok rahat vururuz.
gerek yok ya oraya bakma.
Benim yanımdan direkt vururuz ön tarafı yani.
Hava ya, ben çatışma başlasın diye.
Aşağıdan araba geliyor köprü tarafından binen.
Dikkat edin.
Arkadan da öne geldi.
Ön tarafa yardım lazım. Gel yanıma. Tomris gel.
Geliyorum ben. Hepimiz öne geçelim ya. Merdivenlere bakalım yeter.
Ben bakıyorum öne.
Aga ya ön taraf derken merdiven tarafı. Orası değil.
Tamam merdivene bakıyorum zaten, sakin ol.
Tamam gösterme, sen gösterme.
Oha o ne lan? O mermi ne yağdı öyle?
Mustafa'yı seviyorlar abi.
Bana gelmedi de ben göstermedim. Tamam ben ön tarafı tek başıma tutarım. Siz etrafa bakın.
Abi bakıyorum ben öne bakıyorum. Sürekli tek başıma diyorsun ama.
Yok lan o anlamda değil dedim. Belki helikopter helikopter gelir de.
Tamam gelirse ona bakarız en son.
Ee, şeyde karşımızdaki arada.
Şimdilik giriş tutuyorum.
Bu aradaki herif kimse
Tamam araya bakmayın bakmayın abi artık.
Bakacağım ben ona. Yok yok yok, o ara değil, o ara değil. Burger Shot'ın o taraf.
Tamam anladım. Aradaki herif hakkında da konuşmayın.
Burger Shot bak.
Boş ver. Şu an sadece bilgi verin.
O çatıdaki aradalar aşağıda.
Bakacağım ben ona.
Tamam bekleyin. Ön tarafa gelene kadar bekleyin.